Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size Opel Corsa D 1.4 otomatik vites 141.000 kilometredeki 2013 model alınmış bir aracı tanıtacağım. Bakalım sizce alınır mı? Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Gelin şimdi arabamızı inceleyelim. Evet arkadaşlar, aracımız bahsettiğim gibi 141.000 kilometrede 2013 model 1.4 4 ileri tam otomatik vitese sahip. 6000 devirde 100 beygir, 4000 devirde de 130 Nm tork üreten atmosferik bir motora sahip aracımız. Arkadaşlar, fabrika verilerine göre yakıt tüketimi şehir içi 7.6, şehir dışı 4.7, karmada ise 5.7 litre. Fakat tabii bunlar tamamen fabrika verilerine göre yapılmış bir değerlendirmeler. Benim tahminim şehir içi tüketimi yaklaşık 8 ila 10 litre arasında değişiyordur. Arkadaşlar, aracımız dediğim gibi tam otomatik tork konvertördü. 4 ileri şanzımana sahip. Hatta bununla ilgili yaptığım araştırmalarda Dexron 6 yağ dediğimiz bir yağ var. O yağdan kullanırsak aracımızın vites geçişleri zaten kusursuz güzel. Klasik tork konvertör daha seri oluyor. Yani bu araçta ani hızlanmalardan kaçınmak gerekiyor. Tamamen şehir içi arabası. Yıllık MTV'sine baktığımızda 365 çarpı 2 şeklinde motorlu taşıtlar vergisi var. Arkadaşlar, hatta hatırlarsanız bu aracı böyle ilk tanıttıklarında Simon diye garip güzel bir reklamları vardı. Opel'in en çok tutulan, Corsa'nın en çok tutulan kasalarından. Şimdi gelin dış tasarımına bakalım. Evet, aracımızın kozmetik olarak bazı eksik yönleri var. Bu da 2013 model arabada gayet normal. İşte şurada bir eziklik var ama plastik bir aksam olduğu için yapılabilir. Aracımız tamamen hasar kayıtsız, boyasız arkadaşlar. Kozmetik eksik dediğim işte bir takım çiziklikleri var. Bunlar böyle düzelttirilebilir. Güzel halojen farlara sahip. Şurada güzel bir sis lambasıyla kromla detaylandırılmış bir tamponu bulunmakta. Ön iki lastiğimiz yeni. Fabrika çıkışlı 195 55 16, daha doğrusu 16 inç jantlara sahip. Ben bu jantı çok beğenmiyorum. Bu füme rengi olan. Bunların Enjoy'larındaki o gri renkli olan jant daha güzel. Şurada gördüğümüz gibi bir sinyal lambamız var. Böyle uzanan bir çizgisiyle gayet güzel. Az önceki bahsettiğim kozmetik eksiklikler mesela bunlar arkadaşlar. Arka lastiklerimizin değişmesi daha güzel olur. Aynamızda şöyle kör nokta gösterir yerde var. Etrafında bir dolanalım.
Yaklaşık 270 litre bagaj hacmine sahip. Aracımız park sensörleri bulunmakta. Arka tarafta baktığımızda arkadaşlar B sınıfı bir araca göre gayet makul genişliklere sahip. Hatta şöyle bir bagajına doğru da bakalım. Şöyle bagaj genişliği. Eşiği gayet yüksek. Şuralarda saklama alanları var arkadaşlar. Şöyle ilk yardım çantasının olduğu saklama alanları. Alt tarafta da istetme bulunmakta. Normalde aslında Corsa'larda burada bir düz böyle kontrplak bir zemin var. Fakat herhalde aracımız ikinci el olduğu için o malzeme bulunmuyor. Bagajı buradan açıp kapatabiliyorsunuz bu şekilde. Buralarda yerleri var. Güzel, hafif bir bagaj kapağı var hatchback sınıfı bir arabaya göre. Üçüncü stop lambamız yukarıya konumlandırılmış. Arkada Opel yazısı ve Corsa yazısı bulunmakta. Arkadaşlar 1.4 Twin Port demiştik aracımıza. Zincirli trigger sistemi zincirli. O yüzden gönül rahatlığıyla kullanabileceğimiz bir araç. İşte kozmetik eksikliklerden biri mesela arka koltuklar temizlenmesi gerekiyor. 1/2 oranında yatıyor arkadaşlar. Arka koltuklarımız, Isofix bağlantılarımız var. Şaft tünelimiz çok yüksek değil fakat arkası tabi sınıfına göre normal. Arkadaşlar şurada hani B sınıfı bir araca göre orta seviyede kullanılmış plastik bir aksam görüyorum. Şurası kumaş. Şurada piyano bilek el tutamacı var. Gayet küçük ama kullanışlı saklama gözümüz bulunmakta. Maalesef Corsa'ların hiçbirinde 4 cam otomatik değil arkadaşlar. Arka 2 cam her zamanki gibi manuel. Arka tarafa oturduğumuzda ön taraftaki yaşam alanı böyle görünüyor. Baş mesafesi bu arabada gerçekten yüksek. Ayarlı emniyet kemerlerimiz bulunmakta. 3 kapıda kolçağımız mevcut. El tutamacı tavanda. Şöyle gördüğümüz gibi arka kafalıklar 2 tane. Yolcular için koltuklarımız yatıyor demiştik. Arka koltuklarda şöyle saklama gözlerimiz mevcut. Kapıları geniş açılıyor, güzel açılıyor. Rahat inip binilebiliyor arkadaşlar. Yani baktığımızda ikinci el araba alırken işte şöyle kapı fitilleri gayet güzel, temiz görünüyor. Öyle çok yıpranmışlık yok. Arabamız servis bakımlı arkadaşlar. 140.000 kilometreye kadar serviste bakım yapılmış. Kağıtları mevcut. Bütün camlarımız orijinal. Hani ikinci el araba alacak arkadaşlara örnek olsun diye söylüyorum. Ben daha ilk arabaya baktığımda hemen bütün camları kontrol ederim.
Bütün camlarımız orijinal. İşte mesela püf noktalarından biri fren pedallarına bakarım. Çok yıpranmış mı? İşte direksiyonuna bakarım, çok yıpranmış mı? İşte ön kapotu açtığımızda şimdi orayı ayrı konuşacağız. Oradaki şeylerin, farların mesela üzerindeki tarihlere bakarım vesaire vesaire. Anlatacağım şimdi o detayları. Bu videomuzda ondan da bahsetmiş olalım. Arkadaşlar arka kapıdaki kullanılan malzemenin aynısını ön kapıda da kullanmışlar. Burada güzel bir kumaş kaplama var. Bahsettiğim gibi ön iki cam otomatiği ve aynalar içeriden ayarlanabiliyor. Muhtemelen buz çözücülü aynalara sahip. Şöyle ön kapının kapı fitillerine baktığımızda çok böyle bir yıpranmışlık görmüyorum. Hemen içine doğru oturalım. Hız sabitleyicimiz ve hız sınırlayıcımız aracımızda standart bulunuyor. Burada gördüğümüz üzere arka silecek, ön silecek ve yol bilgisayarının şeyleri bulunmakta. Okunaklı bir gösterge panelimiz var. Bunlarda hararet göstergesi yok arkadaşlar. Ama yine o az önceki bahsettiğim, daha doğrusu birazdan bahsedeceğim gizli özellik açma tuşları var. Daha doğrusu gizli özellikleri açabiliyorsunuz arkadaşlar. Birazdan test sürüşünde anlatacağım nasıl yapıldığını. Silecek ve far kolunu kendine çekerek yapıyorsunuz bunu. Yine internette araştırdığınızda teybin üzerindeki bir sistemle şuradaki ekranımıza arkadaşlar aracın o anki hararet göstergesini falan yansıtabiliyorsunuz. Buradaki kullanılan malzeme fena değil. Yani B sınıfı bir araca göre gayet güzel, makul. Şöyle geniş bir ve derin bir torpido gözümüz bulunmakta. Şuradaki malzemeler güzel. Trim sesi çok olan bir araba değil. Tamam, sert malzeme kullanılmış ama aslında bu güzel bir şey. Yol tutuşu çok iyi arkadaşlar. Zaten bunu bilen bilir bu arkadaşlar. Yani B sınıfı bir araca göre gayet makul bir yol tutuşu var. Arka lastiklerimizden bahsedecek olursak birazcık eskimiş, değişmesi gerekebilir. Arka frenler kampana, ön frenler disk arkadaşlar. Şöyle bu tarafına doğru da geçeyim aracımızın. Mesela şimdi alırken bir şeye daha dikkat ederim. Hani bir adam satın alacaksınız arabanızı. Satın aldığınız kişi arabaya hakikaten değer veriyor mu vermiyor mu? Yani ucuz parça mı kullanmış, kaliteli marka mı kullanmış? Bunu bile arkadaşlar mesela şurada bilmiyorum okunaklı mı ama işte Bosch marka silecek süpürgeleri almış. Bu bile güzel bir özellik bana göre. Bu tarafa baktığımızda işte arka kapıda şurada böyle bir çizik görüyorum. İşte kozmik eksiklik dediğim şurada bir hafif bir eziklik var. Ağırlıklı tırnak izleri arkadaşlar. Maalesef siyah arabaların yaşamış olduğu ve özellikle metalik boya araçlarda yaşanan maalesef kötü bir özellik. Tekrar camlarını dolandığımda bütün camlarının orijinal olduğunu görüyorum. Bu güzel bir şey. Gelin şimdi motoruna doğru bir bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle motorunu da inceliyoruz. Mesela şuradaki etiketler. Yani bu ön panjurun bana göre sağlam olduğunu gösteren bir şey. Aracımız doktordan olduğu için tamam servis bakımlı ama çok ilgilenememiş. Ne gibi? İşte şuradaki yapraklar gibi. Herhangi bir izolatör yok kaputta. Şuradan şöyle farların özelliklerine doğru bakıyorum arkadaşlar mesela. Şurada okunaklı mı bilmiyorum ama bakayım. Etiket var, görüyorsunuz. İşte o etikette farın alındığı, imal edildiği tarih yazar. İşte o tarz tarihlere bakıyorum. Arabanın modeli belli. Ondan sonra hani bu tarz şeylere bakıyorum. Eğer içime siniyorsa ve albenisi varsa artık ona göre araç hakkında alım işlemlerine başlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi gelin test sürüşümüze başlayalım. Opel Corsa'mızın içindeyiz. Bahsettiğimiz gibi 4 ileri tork konvertörlü otomatik şanzımana sahip bir aracımız. Arkadaşlar dediğim gibi bu arabayı aldığınızda atmosferik motora sahip olduğu için yakıt tüketimine çok takılmayacaksınız. Şehir içinde kullanacaksınız aracımızı. Aracımız 140 binde demiştik. Yetkili serviste bakımları yapılmış bir araç demiştik. Yani şu an görüyorsunuz 2000 devirde şehir içinde 60 kilometre hızlarda gidiyor. Tamamen şehir içi arabası arkadaşlar aracımız. Hatta hatırlarsanız işte reklamları da zaten bunun Simon diye böyle güzel bir reklam diye çıkartmışlardı o yıllarda. Opel Corsa D diye geçiyor aracımız. Gayet yumuşak bir direksiyonu var arkadaşlar. Evet, biraz bağırıyor. Yani bu tamamen şehir içinde kullanılacak bir araba. Bayan arabası diye düşünebiliriz. Otomatik vites, tork konvertörlü, 100 beygir güce sahip arkadaşlar. 100 beygiri 6000 devirde veriyor aracımız. Aracımızın işte yol bilgisayarı özellikleri var. Direksiyondan müzik sistemi özellikleri var. Hız sabitleyicisi var. Bunlar aktif modelinde standart olarak geliyor arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi şu an dip gaz yaptım. Evet, çok bağırıyor. Ama yani makul hızlanma seviyelerine sahip.
Kickdown var aracımızda. Ama dediğim gibi yakıt tüketimine bakacak olursak şehir içi tamam fabrika verilerine göre yaklaşık 5.7 litre gibi görünse de benim tahminim 8 ila 10 litre arasında yakıyordur. Ama bu aracın zaten amacı alınabilecek bu devirdeki bu fiyatlara en iyi tork konvertörlü tam otomatik ideal bir araç arkadaşlar. Aracımız dediğimiz gibi B sınıfı bir araç arkadaşlar. Zamanında ben de alıp kullanmıştım. Hatta kendisiyle Allah üzerinizden uzak etsin takla atmışlığım bile var. Çok şükür içinden yara almadan, elim kolum kanamadan çıktım. Bilerek şimdi uzun yol şeye girdim, bozuk yollara girdim. Alt takım testine bakıyorum. Araç zaten servis bakımlı. Yani takır tukur öyle langur lungur ses gelmiyor arkadaşlar. Sağ tarafta hafif böyle bir tıkırtı var gibi. O da 140 bin kilometredeki bir araç için normal. Evet, dediğimiz gibi aracımızın birkaç kozmetik eksiği var. Ama bunlar tamamlanmayacak şeyler değil. Frenleri gayet güzel arkadaşlar. Zaten servis bakımlı. Şurada bir böyle bir eksiğimiz var. Bu tamamlanacak şeyler. Araçta arkadaşlar ses sistemi makul. Hatta yanlış hatırlamıyorsam bunlarda 7 tane hoparlör vardı. İşte 2 tweeter, 4 kapılarda, bir tane de şöyle ortada. Yani bunun gaz pedalına böyle pamuğa dokunur gibi dokunursanız yani çok şehir içinde fazla yakacağını tamam yine yakacak ama atmosferik 1.4 100 beygirlik bir motordan zaten ancak bu beklenir. Gayet güzel gidişi var. Sessiz, sakin. Yani güvenlik unsurları güzel. Ne gibi? İşte aracımızda 6 tane hava yastığı var. Düzeltiyorum, 4 hava yastığı var. Şöyle. Hani şuralar piyano bilek. İşte gri renk bir tasarıma sahip. Bu da güzel olmuş. Yol bilgisayarımız var. Dediğimiz gibi hız sabitleyici, hız sınırlayıcımız var. Bunlar gayet güzel. Hani 2013 model bir araba için ve B sınıfı bir araç için gayet güzel modernliğin yansıması.
Klimamız var arkadaşlar. Normal manuel bir klima. Yani ben soğutmasını seviyordum. CD30 MP3 çalar var üstünde. Güzel özelliklere sahip. Bu arada arkadaşlar Opel Corsa'ların Corsa D'nin üzerine E ve F kasaları da çıktı biliyorsunuz. Güncel kasası da gayet başarılı. Bunda gizli özellikleri açma dediğimiz bir sistemimiz var. Sinyal koluyla silecek kolunu kontak kapalıyken ama anahtar üstünde olacak. Kişiselleştirme özelliği gibi de düşünebilirsiniz bunu. Kendinize doğru çektiğinizde gizli özelliklerine giriyor arkadaşlar arabanın. İşte bunların içinde ne var? Yolda giderken otomatik kapı kilitleme gibi. Ne bileyim geri vitese taktığınızda arka sileceğin çalışması gibi. Ondan sonra işte silecek kol, düzeltiyorum, şeyi çektiğinizde düz yolda gidiyorsunuz. Düz yolda giderken şöyle bir kere tıklamayla sinyalinizi 3 kere açıp kapatmak gibi özellikleri aktif edebiliyorsunuz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı, hatta paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.